Hareket Partisi Türkiye için huzur demektir. Milliyetçi Hareket Partisi Güneydoğu'da tekrar 2000'li yıllardaki huzuru getirecektir ve bunu tek başına iktidar olsun veya koalisyon ortağı olduğu takdirde, görev verildiği takdirde Türk milletinde bunu çok iyi de başarıyla yapacaktır. Ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin bünyesinin %30'unda Kürtler vardır. Yani burada MHP'ye bir farklı bir algı bindirilmek istenir. Böyle bir şey aslı astarı yoktur. Dün yanıma ziyarete gelen Ocak 2. Başkanımız Diyarbakırlıdır. Başka yerlerden, Bingöl'den, Muş'tan ve her vilayette Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem adayları hem içinde bünyesinde görev almış insanları ve gönüldaşları vardır. Şimdi burada asıl altın soru şu. Neden Milliyetçi Hareket Partisi'nin politikaları anlatılmaya müsaade edilmemesi üzerine sürekli bir yaftalarla medya, aktiroller ve başkaları gelmektedir? Biz de ülkenin bir gerçeğiyiz. Biz de politikalarımızı anlatmak zorundayız. Hep bunların önüne geçebilmek için sürekli gündem değişiklikleri, sürekli suni gündemler, karalamalar, lekelemelerle Milliyetçi Hareket Partisi bir taraftan durdurulmak istenmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir seçimde oy kaybetmemiştir. Her zaman da oylarını artırarak gelmiştir. Bu ülke için huzur demektir.